Merhaba arkadaşlar. E, Bugün sizlerle e, yılan oynayacağız. İyi seyirler. Oyuna başlıyoruz. Ve başladık. Bu oyunu bilmeyen yoktur tahminen. Buldum, oynayayım dedim. Hedefimiz en yüksek rekoru yapmak. Telefonda tabi bayağı rekorlar oluyordu. Bir de bilgisayar deneyelim dedik. Ve ilk ölmemizi e, gerçekleştik. E, baştan başlıyoruz. Hangine tıklayalım? Zaten hep yani. Başlayalım tekrar. Ya burada bir şey var ya. Burada bir şey var. Şimdi gidiyorum. E, direkt duvara çarpıyor. Hızlanıyorum, bir şey oluyor. Bu arada en yüksek e, puan e, yedi bin dört yüz yirmi üç Banoz diye bir kişi yazmış, yapmış. En düşükse en düşük valla gidebildiği kadar gidiyor la. Neyse, başlayalım biz direkt. Böyle başlayalım bakalım bir de. He, bu çok hızlı olan. Bunun var ya, e, ama deneyeceğiz ya. Çok hızlı olmamız lazım. Çünkü bu çok hızlı olan. Bu orta hız galiba. Bu en yavaşı. Biz yavaştan devam edelim. E, birazdan hızlanırız. Ya burada bir şeyler var ya. Hemen yanıyor. Başlıyor. Evet.
Hayır ya. Yine yandık. Bu sefer böyle yapalım. Lan çok hızlı tuta gir. Oğlum bir alamadım lan. Bu oyun çok kötü bitecek anlaşılan. Yani hayırlı uğurlu olsun şimdi. Bu arada bayağıdır e, video atamıyorum. E, genelde baskınlar yüzünden. Baskın yiyip duruyorum. Tam videoyu çekerken falan mesela. Sonra ne oluyor? O videoyu atamıyorum. Yeni bir tane çekmem gerekiyor. Baskın yediğim için de bir daha da çekemiyorum zaten. Ya yenilemekten bıktım, bu şey yapmaktan bıkmadı be. Yok yok, başka oyun oynayalım ya. Ama bunu oynamak şart. Çünkü buna başladık. Şimdi başta başka oyuna başlamanın e, boşuna şey. Bu arada bilgisayar kasıyor, haberiniz olsun ha galiba. Evet. Yavaş yavaş büyüyoruz. Demin yüz puan falan yapmıştık. Şimdi ise seksen üçte kaldık tekrar. Bu arada her zaman e, tıkladığımızda şey oluyor. Sayfa yenileniyor. O sayfanın e, yenileni yenilem yenileniyor işte. Çok kötü oluyor. Direkt başlasa ne güzel olacak. Hayır ya, yandım. Evet arkadaşlar, ölmeye devam ediyoruz. Durmadan. Evet. Oo, üç yüz puan yaptık. Oo, rekor kırıyoruz. Hayır. Evet arkadaşlar, bayağı büyüdük. Ulan alamadık şunu. Ulan vuracağız da diye korkuyorum. Alanı kırdım mı? Evet. Hayır ya. sekiz yüz on altı puan yaptım ya. Olur mu böyle bir şey ya? Ulan ne güzel oynuyordum ya.
Bu nedir ya? Baskın baskın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.